Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kuraklıktan zarar gören çiftçilere dekar başına yüz liraya kadar bir ödeme, doğrudan bir destek yapılacağını açıkladı. Tabii çiftçiler e, haklı olarak soruyorlar, bu neye göre belirlenecek? Birincisi yüz liraya kadar denildiği için yani herkese yüz lira ödenmeyecek mi? Zarar gören herkese bu miktarda bir ödeme yapılmayacak mı? Daha düşük ödeme de olacak gibi görünüyor. Çünkü yüz liraya kadar denilince biraz böyle anlaşılıyor. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın yaptığı açıklamada il bazında ve ilçe bazında tespitlerin devam ettiği ve bu tespitler sonuçlandıktan sonra muhtemelen zarar oranına göre, yani ne kadar çok zarar gördüyse belki en fazla zarar gören çiftçiye dekar başına yüz lira. Eğer zarar daha azsa daha az bir miktar mı ödenecek? Bunu net olarak bilmiyoruz. Sadece yorumlamaya çalışıyoruz. Tabii önümüzdeki günlerde bu daha da netleşecek. İkincisi kuru tarım yapan, yani kıraç alanda işte tarlasını sulamayan, sulu tarım yapılmayan alanlardaki kuraklık zararına bir destek sağlanacak. Sulu tarım yapanlara böyle bir destek verilmeyecek, sağlanmayacak. Tabii haklı olarak çiftçiler de evet biz sulu tarım yapıyoruz ama kuraklık nedeniyle fazladan sulama yaptık ve bu da bizim elektrik faturamızı çok arttırdı. En azından bu elektrikle ilgili bir destek sağlanması gerektiğini ifade ediyor. Ama Cumhurbaşkanı'nın açıklamasından sadece kuru tarım alanlarında bu desteğin uygulanacağını görüyoruz. Ürün bazında baktığımızda da buğday, arpa, çavdar, yulaf, tritikale, nohut ve mercimek için böyle bir destek öngörülüyor. Diğer ürünlerle ilgili şu anda bir destek, bir açıklama yok. Ama tabii kuraklık özellikle İç Anadolu bölgesi ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde çok etkili oldu. Güneydoğu Anadolu bölgesine baktığımızda yüzde doksanlara varan oranda zarar gören tarlalar, çift, çiftçiler var. Bu tespitler zaten yapılıyor. Bazı alanlar hiç hani biçer döver girmedi, hiç ürün alınacak durumda değil. Şimdi hem onlara da yüz lira bir destek sağlanacak. Tabii yüz lira dediğimiz zaman hani kıraç alanda ortalama iki yüz üç yüz kilo buğday alınıyor. Buğday örneğini verirsek. Yani diyelim ki kuraklık zararı olmasaydı bir çiftçi tarlasında dönümüne üç yüz kilo buğday almış olsaydı ve bunu da Toprak Mahsulleri Ofisi'nin açıkladığı ton başına iki bin iki yüz elli liraya Toprak Mahsulleri Ofisi'ne satsaydı Buradan elde edeceği gelir aşağı yukarı altı yüz elli altı yüz yetmiş beş lira olacaktı. Ama şimdi eğer bu tarlada yüzde doksan, yüzde yüz bir zarar varsa yüz lira verilecek. Ya bu aslında çiftçinin zararını karşılamakta çok uzak. yüzde yirmi zarar gören var, yüzde kırk, yüzde elli zarar gören alanlar var. Tabii ki desteğin buna göre verilmesi ve buna göre bence arttırılması gerekiyordu. Yani şu an alınan karar hem muhalefet partilerinin, özellikle Cumhuriyet Halk Partisi Güneydoğu'da, İç Anadolu'da, yani kuraklık yaşanan illerde e, tespitler yaptılar. Oraya gidip çiftçilerle konuştular ve e, dönüm başına, dekar başına e, üç yüz lira, dört yüz lira bir ödeme yapılmasını e, istedi. E, yine Ziraat Odaları Birliği bu konuda bir e, açıklama yaptı. Dekar başına en az iki yüz liralık bir ödeme yapılmasını talep etti. E, çiftçiler bir süredir tepkili, çok büyük zarara uğradıklarını ifade ediyorlar. Sanırım bu baskıların etkisiyle böyle aceleyle alınmış bir karar. Yani dekar başına yüz liraya kadar bir destek bana göre çok yetersiz. Çiftçiye göre de çok yetersiz. Çünkü gerçekten zararı çok büyük olan çiftçiler var. Yani bu yüz liralık bir destekle bu kuraklığı atlatması çok zor görünüyor. Cumhurbaşkanı'nın yaptığı açıklamalar arasında tabii gübre desteği, mazot desteği, sertifikalı tohum desteğiyle birlikte bu dekara yüz lira desteğin de eklenmesiyle yüz elli bir liraya kadar bir destek ödeneceği yine ifade edildi. Tabii gübre desteği, mazot, sertifikalı tohum desteği zaten var olan bir destek. Hani sanki yeni verilmiş gibi algılanmaması gerekiyor. Bu destekler zaten çiftçiye çok önceden açıklanmış ve ödenmesi gerekiyor. Önemli olan bu desteklerin tabii zamanında ödenmesi, bir an önce ödenmesi. Yani çiftçi tekrar önümüzdeki sene üretime devam edebilmesi için öncelikle kuraklıktan doğan zararlarının karşılanması gerekiyor. Çünkü çiftçi hem üretime devam edecek, bunun için tohum alacak, gübre alacak, ilaç alacak, mazot alıp tarlasını sürecek, yine belki krediyle, borçla bu işleri yapacak ama bir yandan da yaşamını sürdürecek önümüzdeki sezona kadar. Bunun sağlanması için de mutlaka doğru tespit yapılarak çiftçinin zararının karşılanması gerekiyor. Yani bu daha önceden verilmiş desteğin üzerine bir dekara yüz lira, yüz liraya kadar o da bir destek sağlanacak demekle ben kuraklık zararının karşılanmasının çok zor olduğunu, çünkü gerçekten ürünü büyük ölçüde zarar gören, hani bir başka geliri de yoksa çok sıkıntı yaşayan, yaşayacak olan çiftçiler var.
Burada tabii yine sulama yapan çiftçilere bir elektrik desteğinin sağlanması, çünkü elektrik fiyatları da çok yüksek. Bunun gibi yani sahadan bilgilerin doğru ve iyi tespit edilerek buna göre zararın karşılanması çok önemli. Ama bu yapılmazsa önümüzdeki sene de kuraklık olmasa bile sıkıntı yaşarız. Ayrıca kuraklık sadece çiftçiye zarar vermiyor. Kuraklık aynı ürünün azalmasıyla, üretimin azalmasıyla aslında o ürünlerdeki fiyatın da artışıyla tüketici de bundan zarar görecek. Yani buğday e, üretimi azaldığı zaman, ki bu yıl en az dört milyon tonluk bir azalmadan söz ediliyor. dört milyon ton buğdayın azalması demek hem içeride fiyatların artması hem de dört milyon ton buğday ithal edilmesi anlamına geliyor. O zaman dışarıya bu para ödenecek. Dışarıda da ucuz değil. Buğday ithal ettiğiniz zaman oraya da ciddi bir para ödüyorsunuz ve uzun süredir aslında ekmek üretenler çok pahalıya ham madde temin ettiklerini, dolayısıyla zam yapılması gerektiğini ifade ediyor ama valilikler izin vermiyor. Peki nereye kadar bu? Yani bunun bir dayanma noktası var. Dolayısıyla tüketici daha pahalıya ekmek, daha pahalıya e, nohut, mercimek tüketmek zorunda kalacak. E, bu nedenle bu yıl kuraklık tabii ki e, doğal bir afet. E, üretici, ülke bundan çok ciddi zarar görüyor. Bu zararın mutlaka karşılanarak önümüzdeki sene kuraklık olmasa bile üretimin devam etmesi ve üreticinin para kazanması lazım. Yaşamını sürdürmesi lazım. Üretimi sürdürmesi lazım. Bu şekilde bir yaklaşımla ancak ben kuraklık zararlarının telafi edileceğini, atlatılacağını düşünüyorum. Onun dışında hani bu sadece işte çiftçiye dekar başına yüz lira dediğiniz zaman bu çiftçiye açıkçası bir fayda sağlamaz. Evet, yani destek tabii ki her zaman hiç yoktan iyidir diyecek çiftçi ama buna rağmen çiftçinin de yaşamını ve üretimi sürdürmesi için mutlaka daha fazla desteğin sağlanması gerekiyor.